Arkadaşlar merhaba. Bugün dört Kasım Pazartesi. Hepinize iyi akşamlar. Piyasalar kapandı. Şimdi gündemle alakalı bazı önemli haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim tabii yatırım tavsiyesi değildir. Yeni açıklanan bilançolar var. Önce bilançolarla başlayalım. Sonra hem otomotiv sektörü ile ilgili hem Doğuş Otomotivi, Ford'u, Tofaş'ı ilgilendiren güzel bilgileri sizlerle paylaşacağım. Şimdi burada Türk Hava Yolları, Türk Hava Yolları elli bir milyar net kar açıkladı bu çeyrekte. iki bin yirmi üç üçüncü çeyrekte de elli bir milyardı net karı. Yani geçen yılla aynı şekilde çeyreklik bazda net kar açıkladı. Türk Hava Yolları'nın dokuz aylıktaki konsolide net dönem karı da seksen sekiz nokta sekiz milyar T L oldu. iki bin yirmi üç dokuz aylıkta Türk Hava Yolları'nın net karı altmış dokuz buçuk milyar T L idi. Yani bilançoların kötü olduğu şu dönemde Türk Hava Yolları çoğu şirkete göre daha iyi bir bilanço açıklamış gözüküyor. Diğer finansallarını açıklayan şirket Coca-Cola. Coca-Cola iki bin yirmi dört yılı dokuz aylıkta net kar on dört nokta iki milyar T L. iki bin yirmi üç dokuz aylıkta net kar yirmi iki milyardı. İş Bankası da finansallarını açıkladı. İş Bankası iki bin yirmi dört dokuz aylıkta net kar otuz dört nokta altı milyar T L. İş Bankası'nın iki bin yirmi üç dokuz aylıktaki net karı elli iki milyardı. Diğer finansallarını açıklayan şirket Enerjisa. Enerjisa'da dokuz ayda dört nokta bir milyar T L net zarar açıkladı. Enerjisa'nın iki bin yirmi üç dokuz aylıktaki karı yedi nokta üç milyardı. Diğer şirkette finansallarını açıklayan Batı Söke, Söke Çimento. Söke Çimento'da iki bin yirmi dört yılı dokuz ayda net kar üç yüz yirmi altı milyon T L oldu. Söke Çimento'nun iki bin yirmi üç dokuz aylıktaki zararı iki yüz altmış beş milyondu. Yani geçen yıl zarar vardı ama bu yıl dokuz ayda Söke Çimento üç yüz yirmi altı milyon T L net kar açıklamış. Yani son olarak beş şirket finansallarını açıkladı. Burada da bu şirketlerin de net kar ve zarar rakamları bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bugün yurt içinde enflasyon rakamları açıklandı. Beklentilerin üzerinde rakamlar açıklanınca piyasada şöyle bir algı sanki oluştu. Özellikle banka tarafı eğer enflasyonda düşüş olacak, faizler de yakın süreçte düşeceği şeklinde bankalar önceden satın alındıysa Bugün de enflasyon rakamı sonrası faiz indirimi sanki biraz daha ötelenecek gibi bir algı oluştu ve özellikle bankacılık tarafında ciddi bir satış oldu. Hemen banka endeksine de bir bakalım. Banka endeksi bugün yüzde dört nokta sekiz düştü arkadaşlar ve yeşil çizgi iki yüz günlük hareketli ortalamanın altında fiyatlanıyor. Yani iki yüz günlüğün altında fiyatlandığı dönemler oldu. Özellikle bakın iki bin yirmi, tabi burası şu pandeminin, Covid on dokuzun olduğu dönem, o zaman iki yüz günlüğün altında fiyatlanmıştı. Yakın tarihte şurada, şurası da seçim zamanı mı? Evet, Mayıs iki bin yirmi üç seçim döneminde iki yüz günün altında biraz sarkmıştı. Evet, bugün bankacılık endeksinde ciddi bir satış vardı. TÜFE Ekim ayında aylık bazda yüzde iki nokta seksen sekiz açıklandı. Yıllık bazda da yüzde kırk sekiz nokta elli sekiz oldu. Beklenti aylık yüzde iki nokta altı, yıllıkta ise yüzde kırk sekiz nokta iki olacağı yönündeydi arkadaşlar ama beklentinin biraz üzerinde veri açıklanınca bu borsaya da satış olarak yansımış gözüküyor. Çekirdek enflasyon aylık bazda yüzde iki nokta yetmiş dokuz ve yıllık bazda da yüzde kırk yedi nokta yetmiş beş olarak açıklandı. A B D seçimleri var önümüzdeki süreçte. beş Kasım yani yarın akşamı altı Kasım çarşambaya bağlayan gece muhtemelen sonuçlar belli olmuş olacak. Türkiye saatine göre gece yarısı sabaha karşı net sonuçların gelmesi bekleniyor A B D tarafında. Seçimin kaderini belirleyecek yedi salıncak eyalette belirsizlik korunuyor. Yani şu anda anketler başa baş gidiyor ama kimi anketlere göre Trump önde gözüküyor. A B D seçiminden sonra yedi Kasım'da da F E D toplantı kararı var. F E D'in de faizleri yedi Kasım'daki toplantıda yirmi beş baz puan düşüreceği yönünde bir beklenti var. Hem Kasım'da hem de Aralık ayında F E D tarafında yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimi bekleniyor arkadaşlar. Bir de Otomotiv Distribütörleri ve Mobilite Derneği tarafından açıklanan yurt içi perakende satış rakamlarına göre iki bin yirmi dört yılı Ekim ayı otomobil ve hafif ticari araç pazarı yıllık yüzde dört düşüş göstererek doksan yedi bin iki yüz yetmiş dört adet olmuş. iki bin yirmi üç Ekim'de bu rakam yüz bir bin üç yüz altmış yedi adetmiş. Tabii şu dönemde faizler yüksek, krediye ulaşım imkanı zorluğu var. Bir de yeni piyasaya giren araçların da otomotiv sektörü üzerinde özellikle Tofaş, Ford Oto ve Doğuş Oto üzerinde negatif bir etki yaptığı düşünülüyor. Burada bugün şu size aktaracağım veriler Tofaş için olumsuz, Ford Oto ve Doğuş Otomotiv için ise verilerin olumlu olduğu değerlendiriliyor arkadaşlar. Verileri de birazdan sizlerle paylaşacağım. Binek araç perakende satışları Ekim ayında yıllık yüzde sekiz nokta dört düşüş göstererek geçen senenin Ekim ayındaki seksen iki bin altı yüz on bir adetten yetmiş beş bin altı yüz altmış iki adete gerilerken hafif ticari araç perakende satışları da yıllık yüzde on beş nokta ikilik yükselişle geçen senenin Ekim ayındaki on sekiz bin yedi yüz elli altı adetten yirmi bir bin altı yüz on iki adete ulaştı. Ocak-Ekim iki bin yirmi dört döneminde ise geçen senenin aynı dönemine göre otomobil ve hafif ticari araç pazarı yıllık yüzde bir nokta iki daralarak dokuz yüz kırk yedi bin yüz altmış altı adete gerilemiş. Tofaş'a baktığımızda Tofaş'ta binek araç satışları Ekim iki bin yirmi üçteki aylık dokuz bin yedi yüz otuz dokuz adetten Ekim iki bin yirmi dörtteki altı bin dört yüz dört adete gerilerken yıllıkta Tofaş tarafında yüzde otuz dört nokta ikilik bir daralma var. Ocak-Ekim iki bin yirmi dört dönemi ise Tofaş'ın binek araç perakende satışları yıllık bazda yüzde otuz beş nokta altı düşüş göstererek geçen senenin aynı dönemindeki yüz on bir bin üç yüz elli sekiz adetten yetmiş bir bin yedi yüz üç adete gerilemiş arkadaşlar. Tofaş iki bin yirmi dört yılında yurt içi toplam pazar satışlarının yüz yirmi bin ile yüz kırk bin adet aralığında gerçekleşmesini bekliyormuş. Ford'a baktığımızda Ford Oto'da Ekim ayında hafif ticari araç pazarındaki satışları yıllık yüzde yüz yirmi altı nokta beş oranında artış göstererek altı bin sekiz yüz altmış bir adete ulaşmış. Ekim iki bin yirmi üçte bu rakam üç bin yirmi dokuzmuş. Ocak-Ekim iki bin yirmi dört döneminde ise Ford Otosan'ın hafif ticari araç perakende satışları yıllık yüzde dokuzluk düşüşle geçen senenin Ocak-Ekim dönemindeki elli dokuz bin yedi yüz seksen yedi adetten elli dört bin üç yüz seksen altı adete düşmüş. Ford Otosan'da iki bin yirmi dört yılında yurt içi toplam pazar satışlarının yüz bin ile yüz on bin adet aralığında gerçekleşmesi bekleniyor. Doğuş Otomotiv tarafına baktığımızda da Doğuş Oto'da binek araç satışları Ekim iki bin yirmi üçteki aylık on bin altı yüz yetmiş sekiz adetten Ekim iki bin yirmi dörtteki on beş bin üç yüz doksan sekiz adete yükselirken yıllıkta yüzde kırk dört nokta ikilik artış göstermiş olup hafif ticari araç satışları ise Ekim iki bin yirmi dörtte yüzde altmış nokta dokuzluk artış göstererek iki bin iki yüz elli üç adete yükselmiş. Ocak-Ekim iki bin yirmi dört döneminde ise Doğuş Otomotiv'in binek araç perakende satışları da yıllık yüzde iki nokta dört yükselmiş ve hafif ticari araç perakende satışları da yıllıkta yüzde otuz ikilik bir artış olmuş Doğuş Oto'da. Doğuş Otomotiv'de iki bin yirmi dört yılında Skoda hariç yurt içi toplam pazar satışlarının yüz on bin adet olarak gerçekleşmesi bekleniyor. Yani, yani veriler Ford ve Doğuş Otomotiv için olumlu ama Tofaş için olumsuz olarak değerlendiriliyor. Bunu da sizlere söyleyeyim. Pazar payları açısından Ekim iki bin yirmi dörtte Doğuş Otomotiv'in pazar payı geçen yıla göre altı nokta iki puan artış göstererek yüzde on sekiz nokta bir olarak gerçekleşmiş. Ford Otosan'ın pazar payı yıllıkta üç nokta dokuz puan artış göstererek yüzde dokuza yükselmiş. Tofaş'ın pazar payı da Ekim iki bin yirmi dörtte yıllık yedi puan düşüş göstererek geçen senenin aynı dönemindeki yüzde on altı nokta üçten yüzde dokuz nokta üçe gerilemiş arkadaşlar. Evet, otomotiv sektöründeki rakamlar da bu şekildeydi. Bunları da sizlerle paylaşmak istedim. Bugün sizlerle Ereğli'nin bilançosunu paylaştım. Bu videoyu izleyebilirsiniz. Ve Aselsan'ın almış olduğu iş ve birkaç tane şirketin haberini paylaştım. M I A Teknoloji'nin teknik analiz videosunu paylaştım. Borsayı ilgilendiren önemli haberleri sabah sizlerle paylaşmıştım ve enflasyon rakamlarını biraz daha detaylı olarak şu videoda sizlerle paylaşmaya çalıştım. Bunları da kanaldan izleyebilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.